Dünya ve Gündem kanalımızdan hepinize merhabalar. Kanalımıza destek olmak için videoya geçmeden önce abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun İ B B Meclis üyeliği devam ederken AK Parti milletvekili listesine girdiğini söylediği ismin Mustafa Naim Yağcı olduğu ortaya çıktı. Konu İ B B Meclisi'ne de taşınırken AK Parti grubundan yapılan açıklamada Yağcı'nın istifasının sehven gerçekleşmediği ve milletvekili adaylığının düştüğü belirtildi. C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu bugün sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşıma imza attı. AK Partili İ B B meclis üyesi bir ismin istifa etmeden milletvekili adayı gösterildiğini belirten Kaftancıoğlu, "Yakalandınız, sehven dışında ne diyeceksiniz meraktayım. Gereği yapılmazsa kişiyi ve belgeleri açıklayacağım" ifadesini kullandı. Kaftancıoğlu'nun işaret ettiği ismin İ B B Meclisi ile Ataşehir Belediye Meclisi'nin AK Partili üyesi Avukat Mustafa Naim Yağcı olduğu ortaya çıktı. Yağcı'nın İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayı olmasına rağmen meclis üyesi görevinden istifa etmediği öğrenildi. Konu İ B B Meclisi'nde de gündeme geldi. C H P grubunun sorusuna yanıt veren İ B B Meclisi'nin AK Partili Başkan Vekili Zeynel Abidin Okul, milletvekili adaylığı ayrı bir süreç, istifa etmesi gerekiyor. Sehven istifa etmedi. Milletvekili adaylığı düşmüştür kendisinin. Siyaseten gündeme getiriyorsunuz. İstifa etmeden milletvekili adayı olma şansı yok. Adaylığı düşmüş oldu. Gayri yasal bir durum yok, dedi. AK Parti grubundan yapılan açıklama sonrası sosyal medyadan yeni bir açıklama yapan Kaftancıoğlu, şaşırtmadılar yine ve sehven dediler. Öyleyse soru şu, milletvekili olmak için başvuru yapmamış kişi listeye nasıl sehven girebilir? Teknik olarak mümkün değildir. Meclis üyesi istifa etmeden milletvekili aday listesine nasıl girmiştir? Yasal değil. Kaftancıoğlu sözlerini şöyle tamamladı. Kişi milletvekili listelerinden düşecek zaten. O sorun değil. Sorun istifa etmedi denilerek hala meclis üyesi gibi büyükşehir grubuna giriyor olması. Dolayısıyla bu kişinin tüm istifa eden meclis üyelerine ve yasaya saygı gereği meclisten çıkarılarak meclis üyesi olması durumu düşürülmelidir. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.